Keseriz buraları. Evet, şapkamdan da belli olduğu gibi konumuz Barbie. Barbie aşağı, Barbie yukarı. Bugün Barbie emojileri var. Uğur Dündar yapmış, Twitter'da paylaşmış. Ee, bir uygulama Barbie'ye dönüştürüyor ama tabii Uğur Dündar Barbie'ye dönüşmemiş yani. Erkek versiyonu da yapıyor herhalde uygulama. Neyse, bugün başlıktan da belli olduğu gibi Barbie filmine neden gidilmez? Neden gidilmez? Neden gidilir? Bakalım, bunu konuşacağız.
Ben bir daha gitmeyi düşünüyorum.
Sen bir daha gitmeyi düşünüyorsun.
Kaçırdığım kısımlar için.
Şimdi ben seyretmedim. Ee, bayağıdır bir gişe rekorları kırıyor galiba. Ee, Barbie'lerle oynayan bir kadın olarak çocukluğunda tabii ki. Barbie'ye mesela kimler gitmez? Kimler gitmemeli?
Ya şöyle söyleyeyim, ben e, küçük bir salonda seyrettim ve çoğu kişi herhalde yani yan- yanında mesela kız çocukları oturuyordu herhalde, on iki yaşlarında falandı yani, daha büyük değillerdir. Genelde yaş ortalaması on beş on altı diyebilirim.
Kim gitmez?
Öyleydi. Erkekler de vardı, erkek çocuklar da vardı, kız çocuklar da vardı. Hani öyle gittiler. Kim gitmez derken onlar gitmemeliydi bence. O yaş, o yaş grubu gitmemeliydi.
Hmm.
Çünkü bence anlamadılar.
Neden? Anlamadılar. Hmm.
Yani şöyle söyleyeyim, e, film boyunca bir tek ben gülüyormuşum gibi geldi. Ve ben bir iki yerde de ağladım.
Hmm.
Ve çok tepkisiz bir seyirciydi. Yani hiç sıfır tepki. Öyle diyeyim sana.
Ben bence başlığı değiştirelim. Barbie filminde ağladım.
Ya evet, benim yaş grubum yani ilginç bir yaş grubu tabii. Biz biraz daha böyle hani e,
Barbie kaç yıllık marka bu arada? elli yılın üstünde herhalde.
altmışlarda sanırım.
altmış.
altmışlarda çıkmıştır, evet.
altmış daha vay. Yani kırk yıl, elli yıllık bir marka. Ne? yetmiş yıllık. Onun rakibi olarak çocukluğunda Fatoş bebekler vardı. Onu biliyor muydun?
Hayır.
Bilmiyordum.
Gerçi ben e, Barbie ile çok geç oynadım.
Hmm.
Ben Barbie ile artık hani on üç yaşlarımda falan oynadım. Ve e, be- yani yakın bir arkadaşımla oynuyordum. Biz böyle çok senaryo üstüne oynardık. Yani senaryo şey yapardık, yaratırdık. Barbie bebeklerimizi o senaryo doğrultusunda sırf gülmek için, hani böyle dalga geçmek için <laughs> falan.
Benim Barbie ile Barbie ile olan münasebetim şey, e, bir arkadaşımızın çocuğuna hediye almak için girdiğimizde zencisinden tut da her türlü versiyonuna kadar Barbie vardı.
Öyle. Evet, evet,
E, benim tabii Barbie ile olan ilişkim bunun dışına geçmiyor. Bir de kız çocukların elinde görüyorum. O kadar yani.
evet. Filmin konusu da zaten biraz oraya dayanıyor. Çünkü Barbie o kadar çeşitli ki yani yıllar boyunca her çeşit Barbie yapılmış.
Hmm.
Her çeşit kadın düşün yani, onu aslında temsil ed- ediyor.
Hmm.
Ve o açıdan da bakıldığı zaman e, bir, bir, bir yanı da feminist sayılıyor. Yani sayılır. Ben birçok birçok eminim feminist e, kişiler için e, öyle değildir. Ama hani bence bir taraftan bakarsan, bir açıdan bakarsan öyle bir yanı da var.
Barbie'nin bir ilişkisi falan ol- şey yapıyor mu? Oluyor mu? Yoksa lezbiyen mi Barbie? Nasıl?
Şöyle, <laughs> hayır.
Neyse böyle şeyler söylemeyelim ya.
Aslında o da filmin konusu.
Bunu da
Yani şimdi bir de şöyle bir şey. Yani spoiler verebiliyor muyuz?
veriyoruz yani spoiler spoiler. Bizi zaten öyle milyonlar takip etmiyor.
Tamam. Ee, Barbie Land diye bir yerde yaşıyor Barbie ve bütün tabii ki sırf e, şey bütün kadınlar şeyde çoğunlukta.
Hmm.
İşte kadınlar yönetiyor. İşte şeyde parlamentoda kadınlar var.
Hmm.
Başkan kadın e, ve zenci.
Hmm.
Zenci bir kadın öyle diyeyim. Yani siyahi. Zenci demiyoruz.
Amerikalılar bir şey yaparken ha, siyahi diyoruz.
<laughs> Zenci demiyoruz, siyahi. Güzel düzeltiyorum.
Doğru.
Ee, ve bir de Ken'ler var. Ee, birçok değişik Ken var. Bir tane asıl klasik Ken var ve diğer Ken'ler var. Hepsi Ken.
Ken ne?
Ken e, şey erkek versiyonu, erkek bebek yani.
Ha.
Ve bu Ken'ler çok ikinci planda hayatlarında yani bütün bu dünyada, Barbie dünyasında, diyarında diyelim. Ee, ve işte
O Ken'lerden birisi de Sex Education'da oynayan siyahi çocuk mu?
yok değil. Ha evet galiba onlar da o da onlar da Ken evet doğru. Doğru diyorsun evet. O da Ken.
Başka tanıdık var mı öyle ünlü?
Ee, gene o Sex Education.
Ha, gene Sex Education'da okul müdürünün oğlu var.
Evet o var. O şeyde çalışıyor. Mattel'de çalışıyor. Yani Barbie'ni yapan e, şirkette çalışan birisini oynuyor.
Hmm.
Öyle. Başka soru?
Öyle bir dünya yaratmışlar. Bütün şeyleri kadınlar yönetiyor.
Evet. Evet. Her şey kadınlar üstüne.
Kadınların bir dünyası.
Yani e, şey erkekler bir aksesuar gibi. Şimdi burada çok ilginç bir tabii ki ironi var.
Vay be.
Çünkü kadınlar çoğu zaman hayatta bir aksesuar gibi hissediyor kendini erkeklerin yanında. Yani orada çok güzel ben benim hoşuma gitti açıkçası. Ee,
Olaya bakar mısın? Bir oyuncak endüstrisi kadınların bu zamana kadar e, uğraşıp da yapamadığı bir şeyi gene kapitalizm aracılığıyla bir kadın dünyası yaratmış.
evet sonra e, anlatayım mı daha ne olduğunu?
Ya uzun uzun anlatma bence. Kısa kısa şeyler ya sorulara kısa kısa ver ya da
Tamam sen soru sor o zaman. Ne oluyor mesela diyebilirsin bu Barbie Land'de. Hani
ya tamam evet onu, onu sorayım. Barbie Land'de ne oluyor? Kendilerine bir dünya kurmuşlar. E, filmin yönü nereye doğru gidiyor? Amaçları nedir yani?
şimdi Barbie Land'de şu oluyor. Hep böyle her şey çok güzel, her şey çok mükemmelken Barbie'nin kafasına bir soru işareti şey düşüyor. O da e, ölmekle ilgili. Hani ben ölecek miyim ya da hani o tarzda bir soru oluyor.
Hmm.
Yani ölümü düşün, düşünmeye başlıyor. Ölümü düşünmeye başlayınca da Barbie yani bebeklik e, vasıflarını kaybetmeye başlıyor. Komik bir şekilde bir de oluyor bu böyle.
Hmm. Bu arada sinemaya girerken artı kaç yaş gösteriyordu?
Artı on üçtü galiba. on üç ya da on altı. Tam emin değilim.
Ha, yani aslında çocukların seyretmemesi gereken, yani insanlar çocuklarını götürmemesi gereken bir film.
Evet.
Bu büyüklere yapılmış bir film.
Evet, çok. Evet, evet. Ee, ve işte dediğim gibi yani ben birçok espriyi yakaladığımı düşünüyorum ama birçoğunu da kaçırdığımı da düşünüyorum.
Nasıl espri yapıyor Barbie mesela?
Espri var ya, tam şimdi hatırlayam tam şimdi hatırlayamayacağım ama bazı, çoğu yerde komiğime gitti benim yani çok e, ince ince espriler vardı yani.
Neye güldün en çok? Hatırlıyor musun? Barbie normalde Barbie komik midir sence?
Barbie'nin e, Barbie komik değildir ama Barbie'nin gerçek dünyaya tabii geçiyorlar bunlar. Öyle bir şey oluyor.
Gerçek dünyada nasıl?
Gerçek dünyaya geçtikleri zamanki e, o naiflikleri ve e, bazı şeyleri böyle tabii ki çok o mükemmel dünyadan geldikleri için kıyafetlerinden tut, davranışları işte her türlü şey komik olmaya başlıyor tabii ki gerçek dünyada. Hani o kontrast komiklik yaratıyor. Öyle diyeyim.
Barbie'yi oynayan karakter tanınmış bir karakter mi?
Evet.
Nasıl, iyi performans göstermiş mi?
Evet, çok iyi.
Ha, öyle mi?
Çok iyi. Tabii.
Hmm.
Hatta projeyi o götürmüş yönetmene.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Yönetmen de kadın bir yönetmen.
Ka- Yönetmen kadın.
Evet, evet, evet.
Tanınmış bir yönetmen mi?
Evet.
Ne- Nereden tanınmış yani?
Yani aslında e, Türkiye'de emin olamıyorum ama yani bir ben bir filmini seyretmiştim Frances Ha diye.
Hmm.
Onda ondan hatırlıyorum sadece. Yönetmenlik yaptığı filmleri seyretmedim de e, o filmini hatırlıyorum.
Yani projeyi götüren kadın, yönetmeni kadın.
Evet.
Yapımcısı kim?
E, yapımcısını tam onu o herhalde Warner Bros olabilir galiba, evet.
Büyük bir prodüksiyon. Warner Bros. Hmm. Bu yarın öbür gün platformlara da düşer herhalde, değil mi?
Tabii düşer.
Sinemadan sonra.
Hı hı.
Bir de bununla beraber Oppenheimer şey yaptı. O da onun etkisinden yararlanıp bunda yer bulamayanlar o filme gidiyor galiba.
Evet. Evet evet. Benim arkamda sırada bekleyenler vardı. Gene böyle hep yan e, şey pardon e, genç şeydi. Genç çiftler vardı. Ee, onlar hepsi şey konuşuyordu. Hani Barbie'de yer bulamazsak Oppenheimer'a gireriz.
Anladım. Ondaki başroldeki çocuğu da çok aslında beğeniyoruz. Ee, dizisi neydi?
Şey, ismi gelmedi şimdi aklıma.
Benim de gelmedi aklıma ya. Peaky Blinders.
Ha evet, Peaky Blinders.
Peaky Blinders'ın e, baş oyuncusu. Çok iyi oyuncu aslında o çocuk.
Çok.
Onun biz bir tane de e, bir eşcinsel rolünde oynadığı filmi seyretmiştik.
Evet evet.
Muazzam bir performansı var o çocuğun.
Çok. Evet, çok güzeldi. Hatta trans yani eşcinsel değil.
Transseksüeli oynuyor. Doğru doğru, transseksüeli oynuyordu.
Evet.
Yani İngiltere'den çıktı mı da tam çıkıyor yani aktörler.
Evet evet. Ve İngiliz aktör sanırım çok vardı. Benim dikkatimi çekti yani.
Böyle İngilizlerde bir yükselme var gibi geliyor bana. İngiliz endüstrisinde, yani film endüstrisinde bu eee, birçok dizi aslında Şey, hmm, Downton Abbey mesela İngiliz. Değil mi? O da ne kadar güzel bir diziydi.
Hı hı. Hı hı.
Sonra e, gene o kadının oynadığı şey vardı. Neydi o komik bir adamla beraber oynuyor ya. Karısı ölüyor. Adam sürekli karısının mezarına gidiyor. Köpeği var her gün eden.
Ha, Afterlife diyorsun, evet. Ricky Gervais, Gervais mi Gervais?
Afterlife. Ha, o ve yanında bir, bir sürü şey. E, İngiliz.
Evet, evet. Ya bence İngiliz yapımları e, az ve öz ama çok böyle nokta atışı ve çok e, güzel, doğru projeler gibi geliyor.
Sex Education'ı. Kötü de kötü oluyor onlarınkisi yani. Hani böyle oluyor ya.
Ben kötü çok hatırlamıyorum ama var mı?
Bazı aksiyon filmlerini yapmaya çalışırlarken berbat ediyorlar yani.
Hı.
Bir tane seyretmiştik ki böyle adam otelde çalışıyor, gizli görevde, mizli görevde bilmem. Sonra bir de e, bir tanesi de sen seyretmek is- istemedin.
Ha ha ha, hatırladım.
E, koruma gör görevlisi.
Evet evet, onu annem sevmişti.
Ha. Yani bazı şeyler aslında güzel filmdi, güzel diziydi. Ben onu sevmiştim ama seyredemedik. Neyse biz Barbie'ye dönelim. Barbie şapkamla. Pembe renkler gene çok işlenmiş mi böyle, değil mi?
Tabii tabii, her şey pembe, her şey. Yani zaten Barbie Land'de her şey. Ee, ama şey de çok hoş yani, o zaten e, o kontrastı gene yani görsel olarak da yaratıyor. Hani o dünyadan, Barbie'nin dünyasından gerçek dünyaya geçiş nasıl oluyor?
Nasıl oluyor? Mesela bir şey söyledim, ben anlamadım.
Bir
Gerçek dünyadan o dünyaya nasıl oluyor geçiş? Onu açalım.
çok e, şey birkaç tane şeye binmen gerekiyor. İşte ilk önce e, bisiklet mi işte hatta galiba bisiklet, sonra bir şey tekne, sonra işte bir bir şeyler işte böyle onları bine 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 böyle bir yerden sonra e, şey yapıyorsun, öyle geçiş yapıyorsun.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yani orada tabii ki fantezi şey e, gerçeküstü şeyler var, unsurlar var.
Hmm. Ben şimdi hiç anlamıyorum tabii.
Sen hiç anla, evet.
Yani erkekler zaten anlamaz da şimdi sen bana da anlatıyorsun. Seyirci de erkek olanlara eminim ki geç geçmiyordur da. Şimdi ben etrafta çok e, Barbie görüyorum. Her yer Barbie, reklamlar Barbie, mağazalar, e, Barbie çakma çantalar, her taraf pembeye dolanmış durumda. E, bugün bir lokantada bile e, uzun süreli bir Barbie tanıtımı mı, Barbie reklamı mı bir şeyi gördüm. Sosyal medyaya bakıyorum. Barbie aşağıya, Barbie yukarıya. Eğer Barbie'nin bir hisse senedi varsa herhalde şu an yukarılarda. Yani Türkiye gibi bir ülke bile e, benim algım normalde böyle her şeye çok açık değildir.
Hı hı.
Çünkü Barbie ile ilgilenmediğim bir şey olduğu halde benim gözüme bu kadar çok giriyorsa manyak bir Barbie çılgınlığı var ortada.
Evet. Yani o işte olayın pazarlama kısmı.
Ama biraz kendi kendine yürümedi mi bu? Yani çok da öyle bir anda pat diye Barbie geldi.
O aslında e, kapitalizasyon, capitalization, yani onun e, devralıyorsun.
Yani sanki böyle.
Onun yarattığı o şeyi, e, ilgiyi bir şekilde üstüne alıyorsun. Ve bunda herkes yararlanıyor.
Şey,
Ayakkabı, ayakkabıcılar da yararlanıyor. Çünkü vitrinlerde bile Barbie vitrini yapan e, ayakkabıcılar gördüm.
hmm. Biraz şunu demeye çalışıyorum. Mesela bir film gelecek. Diyelim ki işte sıfır sıfır yedi, altısı yedisi neyse gelirken bir haberdar oluyorsun, bir şey oluyorsun ya. Bu mesela hiç kimsenin haberi yoktu. Bir anda çıktı ve böyle pazarlamaya yönelik hiçbir şey yapılmadı.
Doğru,
Film kendi kendini satıyor gibi bir durum var.
doğru.
Değil mi?
Doğru. Bir de ilginç olan bu e, Hollywood'daki büyük şeyler var. Grev var biliyorsun bu sıralar.
Yok, bilmiyorum.
E, yani çok çok büyük bir grev var ve tam da onun e, şeyinde ertesinde çıktı. Hani onunla ilgili bile yazılarda okudum yani hani buna rağmen bu kadar hani ilgi gördü ve bu kadar şey e, seyirci aldı iki şey.
Masayı çok sallama, kamera sallanıyor.
Tamam. E, zamanlama olarak ilginç bir zamanlama esas. Ve dediğine katılıyorum.
Ya
Çok belki biz hani duymadık. E, çok birdenbire çıktı. Hani yoksa hiç yapımda olduğunu duymadık hiç.
yok, ben e, <clears throat> bunu birazcık başarı olarak görüyorum. Yani hiçbir ürünü pazarlamadan, anlatmadan, tanıtmadan bir anda bir giriyor ve sanki Türkiye bütün derdi böyle Barbie'miş gibi herkes sanki onu tutunuyor gibi bir algı var.
Hı hı.
Ben yani sokakta her yerde ya hiç görmeyeceğim bir yerde böyle Barbie'msi şeyler var. Yani böyle o kadar hızlı yayılıyor ki anlatamam sana. Sanırsın ki yani Amerika Birleşik Devletleri burası. Yani bütün ülke, memleket, bütün dünya, bütün problemleri bırakmış.
Orada bu kadar yoktur belki de.
Yok mudur?
Belki de benim şimdi tahminim oldu yani birden.
Bence bir izlenme oranlarına bakmak lazım. Bence
Hayır şey yoktur yani mesela bir ayakkabıcı Barbie vitrini yapmıyordur gibi.
hı hı, yapmıyordur.
<laughs> Kolumu nereye koyacağımı bilmek. Bunu nereden çıkardım buraya koymuşsun.
Serbest bırak kollarını.
Tamam.
Enteresan ya gerçekten.
Bir dakika ama bir de şöyle bir açı da var. Ee, şeyi de sor bence. Mesela işte Barbie ile işte Barbie gitmeye karar veriyor.
Canım söyle, ben sor değil.
Çünkü e, işte bazı özelliklerini kaybettiği için e, bebek özelliklerini öyle diyeyim.
Nereye gidiyor? Ha.
Gerçek dünyaya gitmeye karar veriyor. Ve e, yanında tabii Ken de gelmek istiyor. Birden onu arabada buluyor. O da gizlice geliyor.
Bu Ken erkeklere dedin. Ken e, yani erkek.
Evet. Bir ana bir Ken var öyle diyeyim sana. Ana bir Ken var. Bir de başka bir sürü Ken var.
Ha.
Değişik versiyonları.
Sevgilisi olan Ken mi?
Evet sevgilisi gibi işte.
Ha.
Öyle diyelim.
Lezbiyen değil yani Barbie.
Yok değil ama e, lez, yani lezbiyen olmasa bile şey ilginç. Kadın ilişkileri ve kadın böyle bir dayanışması yani anaerkil bir dünya Barbieland öyle diyeyim.
Tabii bu, bunlar ikisi gerçek dünyaya geldiği zaman Ken birden şaşırıyor. Wow diyor, burada erkekler çok şey görüyor yani böyle hani önemli işte e, çok böyle şey ilgi görüyor. Her şey erkekler üstüne işte erkekler e, şeyde başta ve bütün şirketlerde erkekler çalışıyor daha çok falan filan.
Ha. Şimdi bir Hmm.
Ken havalara giriyor <laughs> tamam mı? Evet, bu kadar yani şey işte yani bir ataerkil ve anaerkil e, şeyi de var orada.
Evet, devam et.
Karşılaştırması da var.
Tamam, ben de şimdi bir şey oluştu. Barbie'ye e, karşı bir fikir oluştu. E, çünkü zaten bir oyuncak olarak e, böyle hani bazı karakterler vardır ya, sevgilisi olmaması gerekiyor. Mesela Tarkan uzun yıllar e, sevgilisi olmaması gereken bir bence stardı. Çünkü kadınlar ona aşık. Biriyle ilişki yaşadığı zaman o enerjisi düşüyordu. Ee, bazı böyle star olanlar uzun süre ya bu hayatını gizli yaşamak zorundalar ya da birine aşık olmamak üzerine bir hayat yaşamak zorundalar ki o hayran kitle dursun. Sanki Barbie'nin de böyle bir şeyi var yani. Bir kadına özel, hani bir arkadaş bir şey gibi. Hani sanki onun bir sevgilisi olursa bir bağ kopacak gibi. Ee, böyle kafamda böyle e, biraz oluştu yani. Çok kadın tarafta duran böyle.
Ya bir de Bar Barbie'nin kız çocuklarına e, tabii birçok hani ne istersen olabilirsin mesajını vermiş bir bebek bir de.
Hmm,
Çünkü daha önceden e, çocuklar işte hatta filmin girişi de öyle. O da komik bir şekilde böyle çok e, ilginç bir şekilde yapılmış. Çocuklar bebekle oynuyor devamlı ve bebekle olan ilişkisi kız çocuğunun sırf anne rolünde. Sırf anne gibi bakıyor bebeğe.
hmm.
Sonra Barbie geldiği zaman olay değişiyor. Çünkü sen anne rolünden kız çocuğunu çıkartıyorsun. Sen her şey olabilirsin. Doktor da olabilirsin. İşte hani e, e, ne derler? Çevre bilimci bile olabilirsin. Yani her türlü Barbie bebek var ya. Bunu aşılayan bir bebek bir de yani öyle bir şey.
Okey. Barbie kaç yaşında?
Yani işte kaç yaşında? seksen yaşında falan mı?
Yok, Barbie yani oyun, ya oyuncak olarak kaç yaşında?
Ha öyle işte
Sence?
ya herhalde yirmi küsur falan mı?
Barbie'nin
Yani yirmi beş böyle yaşlı bir Barbie yok tabii herhalde. yirmi beş otuz.
yaşlı Barbie satmazdı zaten.
<laughs> yirmi beş otuz falan diyelim.
Ve benim bildiğim bileli hep böyle aynı yaşta. Sanki on yedi on sekiz yaşında sarı saçlı bir kız çocuğu gibi.
Yok. Ben yirmi beş otuz derdim.
Öyle mi? Sana göre yirmi beş otuz.
Hı hı. Evet çünkü daha yani olayın mesleki şeyi çok fazla. Ee,
İlginç bir psikolojisi var bunun. Çocuklar yirmi beş otuz yaşında bir kadın figürüyle oynuyor yani. Öyle mi çocukken?
evet.
Hmm.
Genelde bebeklerle de oynarlar ya. Merak ettim yani.
İşte zaten olay o, o mesaj da veriliyor. Yani bebekken oynarken kız çocuğu sadece anne rolüne bürünebiliyor. Ama e, Barbie ile oynarken bir sürü senaryo yaratabiliyor kendine. İşte diyorum ya, işte bir çevre bilimci olabiliyor, doktor olabiliyor, avukat olabiliyor. İstediği her şey olabiliyor.
Hmm. Barbie'nin ne mezunu? Ne okumuş? Moda tasarım falan mı?
Bilmiyorum. Aslında o tabii şey bir klişe Barbie diye geçiyor şeyde, filmde. Yani en basit Barbie'yi oynuyor o Barbie rolündeki e, şey oyuncu. Ee, onun mesela şeyleri o en en vasıfsız olan aslında.
Barbie en vasıfsız.
Sadece kadın belki de.
Tamam. Vasıfsız Barbie. Barbie nereli? Memleketi?
Amerikalı bence. Hı hı.
Amerikalı mı?
Tabii yani o Amerika'da da doğduğu için Amerikalı da.
Amerikalı ha. Hangi eyaletten?
Hangi eyaletten? Wow, sorularını hazırladın mı sen bana böyle <laughs>
Sa- Yok be, spontane birazcık komik olsun diye konuşuyorum. Yoksa çok detay detay gidiyor her şey uzun uzun.
Bilmiyorum ki hangi eyaletten.
Barbie'yi tanımak için soruyorum da. Barbie'nin annesi babası var mı?
Mattel. Mattel neredeyse oradan.
Annesi babası var mı Barbie'nin?
Hı hı.
Yok. Düşünsene leylekler tarafından bırakılmış bir çocuk yani Barbie, değil mi? Hiç hiç merak etmiyorsun. Ailesi yok, kardeşi de yok. Barbie tek.
Ama yani sonuçta zaten o senaryonun içinde bebeklerle oynadığın senaryonun içinde belki de aile olmaması gerekiyor.
Ben belki falan yorum olarak sormuyorum. Yani Barbie'nin hiçbir zaman bir aile oyuncağı yok, değil mi?
Yok.
Kardeşi kardeşi yok.
Ama bebek bebeği olan bir tane galiba üretilmiş. Hatta hamile bir tane üretilmiş. Sonra e, şey yapılmış.
Kaldırılmış.
Kaldırılmış, bırakılmış.
Barbie o zaman şöyle diyor. Ben tek, siz hepiniz. Acayip aksesuarları da satılıyor. İşte oyuncak hediye almaya gittiğimizde baktığımda hani Barbie'yi böyle modüler olarak giydirebiliyorsun. Çantası vesaire, ayakkabısı, zartı zurtu. Bu şeye bakmadım tabii ben. E, mutlaka uygun üretiliyordur da. Gerçi konumuza da ilgisi yok yani. Nerede üretiliyor? Barbie de Çin'e gitmiş mi acaba? iPhone gibi.
Mümkündür.
Gitmiştir, değil mi?
Hı hı.